Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size okul anılarımdan bahsedeceğim. İlkokul ve lise olarak. İlkokula ilk başladığım zamanlarda gerçekten böyle sürekli okuldan kaçmaya çalışıyordum. Ağlıyordum falan. Evimizde okul çok yakındı. Böyle hemen kaçtığım zaman eve gelirim falan diye düşünüyordum. Ben o zaman resim yapmaya meraklıydım. Zaten küçüklüğümden beri hep böyle bir şeyleri kesmeyi, tasarlamayı, çizmeyi çok meraklıydım. Şu anda zaten grafik okuyorum. Birinci sınıfta bir resim yarışması düzenlenmişti. Ben ona çizdiğim resimlerle katılmıştım. Birinci olduğumda bana böyle bir resim dosyası vermişlerdi. İçinde böyle bir sürü resim malzemeleri olan falan filan. O zaman çok mutlu olmuştum. Bir de bütün okulun önünde böyle işte Burak kazandı falan filan yapmışlardı böyle. Birinci sınıfta her şey gayet güzeldi çünkü o zamanlar zayıftım. 23 Nisan gösterisine katılmıştım. Yıl sonunda okuma bayramı olmuştu, hatta sunucu olmuştum onda. O zaman dans etmeye falan da merakım vardı. Okuma bayramında bir dans gösterisi hazırlamıştım. Derken yıllar geçmeye ve ben kilo almaya başladım. Okulda sıkıntılar olmaya başladı. Benim Lady Gaga hayranlığım, kilomdan dolayı şişko falan filan denmeye başlandı. Okuldaki insanlarla çok fazla kavga etmeye başladım. Doğru söylemek gerekirse ben gerçekten şirret bir çocuktum. Yani her gün birileriyle kavga ederdim sürekli. Ya Gaga muhabbeti olmadan önce de kavga ediyordum. Sürekli böyle her gün annemi okula çağırırlardı. Annem artık okula gelip beni almaktan rahatsız olurdu. Yani illa şikayet duyacak falan diye. Çünkü ben her gün illa biriyle tartışıyordum. Bu 7. 8. sınıfta biraz daha ileri boyutlara taşındı. İlkokulda da yine böyle çalışkanlığımdan dolayı inek vesaire lakabı takılıyordu. Üstüne hem şişmanım, hem çalışkanım, hem Lady Gaga hayranlıyım. Yani laf duymak için maşallah her şeyi taşıyorum. Ben de boş durmuyordum tabii. Laf söyleyen herkese çok güzel lafımı söylüyordum. Çok güzel kavga ediyorduk. Neyse, liseye geçecek olursam, lisede de aynı şeyler hep devam etti. Yine ilk başlarda şişmandım. Sonra Lady Gaga muhabbetleri oldu. Sonrasında yine çalışkanlığımdan dolayı inek minek denildi. Sonrasında sınıf değiştirdim. Yine aynı sınıfta aynı şeyler tekrarlandı. Sınıfımla çok fazla anlaşamıyordum o zamanlarda. Çünkü ben onlardan farklı kaldığım için genellikle bana ön yargıyla yaklaşıyorlardı. Ne olduysa 11. sınıfta oldu. 11. sınıfta hepsiyle yakınlaşmaya başladık. Hatta onlar her sene böyle okulun kapanmasına yakın Mayıs sonunda denize gidiyorlardı beraber. Bu sene bana da gel dediler. O gün Life in Color konseri vardı. Ben sırf sınıftakilerle bir etkinliğim olsun diye gitmedim. Yani gitmedim. Aslında üzüldüm gitmediğim ama tabii sınıftakilerle o kadar çok eğlendim ki keşke o zaman YouTube kanalım olsaydı ve siz de görseydiniz o anları. Sınıftaki kızlar benim zumba yapmamla birlikte onlar da yapmak istedi. Biz beden derslerine beraber zumba yapmaya falan başladık. Sonrasında 19 Mayıs için hazırlandık. Biz her beden dersinde sürekli zumba yapıyoruz falan filan. Kızlarla çok fazla yakınlaştık. Şu anda son sınıftayım. Staj görüyorum.
Son senem şu anda gayet iyi gidiyor. Benim okul anılarım bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.